Ruhun maddeyi tutması için ise denge noktasını tutması gerekir. Denge noktasından bağlanan ya da giren ruh bir maddeye veya doğan bir bebeğe hareketliliği ancak kutbiyet yasasına uyarak iki zıt tepkimeler verdirerek uygulatacaktır. Misal, ağlayan bebeğe mama verdiğinizde susup mutlu olacak ve enerji alacaktır. Kutbiyette denge bozulur. Bir kutup fazla değerle beslenirse denge bozulacağından zıt kutba etki etmek gerekir. Bu muazzam sistem böyle çalışır. Ancak burada özgür irade yasasını da devreye sokarlar. Aslında madde formlardaki hareket de bu iki zıt kutup arasında değer farkı olduğunda dengeye gelebilmek için fazla olandan diğer ters kutba değer geçişi şeklinde olmaktadır. Hani günah sevap, negatif pozitif geçişi. Ama bu hareketlilik de sağlıyormuş. Her varlık, yani ruhun bağlandığı madde form ve onun ürettiği düşünce enerji birimi ki isterseniz ruh, akıl, beden varlığı diyelim, trinite üçleme yapan yapılardır. Burada kutbiyet sistemini görürüz. Yani bu form birim mıknatıs gibi artı ve eksi kutup ve ortada denge nötr bağlama noktasına sahip formdur. Çok önemli arkadaşlar. Bunu imajine edin. Bu birleşik yapıyı ikiye bölseniz yine aynı trinite üçleme kutbiyet sistemine sahip olur. İstediğiniz kadar bölün, hep aynı üçleme olacaktır. Parçalara ayırın, hücrelere ayırın, hep aynı. Bunu Rahman, Rab, Rahim üçlemesi ile anlatmıştım. Bütün yazılarımda anlattım uzun süredir. Rahman'a sonsuz sınırsız kainatlar genel şablonu bilgisi, Rahim'e ruhun derin karın, karanlığı ve can suyunun akış hareketinin işleyişi ve Rab'be de nötr eğiten dengede tutan genel prensipler yasaları ve programları demiştim. Aslen her insanda bağlı bulunduğu Rahim, Rahman ve Rab yüksek benlikleri olur. Ancak daima Rahim yüksek benliğiyle doğar, yaşar, boyut değiştirmeden önce diğerleriyle en üst seviyede trinite kur, kurar, birlenir. İsterseniz akıl, beden, ruh bütünleşik bedeninin miracı yaşaması hali değil.
O halde bizim bedenimizin artı eksi kutupları ve denge noktası var. Bütün bedenin varsa en küçük hücrelerimizin de var dediğimiz gibi. Bu nötr denge noktası da genel prensiplerin, yasaların etkilerinin tutma noktası. Tek bir nokta tutuyor. Artıyı da eksiği de. Terazi gibi. O terazi sürekli hareket ediyor sizde. Aa, bir de terazi var. Ölüler kitabında nasıl tüy koyuyorsun? Küt küt. Spatyum'da, ahirette de tüy kadar hesap kitap oluyor. Teraziye çekiliyor. Güzel bir açılım. Burada ruh eksi madde beden kalıp artı kutbiyette ve bu ikisini birbirine tutturan Rab konumundaki eğiten birleştiren de genel prensip yasaları etkileri. Yani sürekli anlattığım insandaki manyetit özelliği, epifiz bezindeki ruhu bağlama, maddeyi tutma, mıknatıs özelliği ve dengede tutma, bütünleşik mıknatıs olayı sadece insanda değil, tüm varlıklarda, mesela dünyanın barisfer çekirdeğindeki demir gibi manyetik özelliklerdedir. Kanımızda demirden dolayı bu manyetit özellik vardır ve epifiz bezi de hormonlar ile kanı beslemektedir. Lütfen hepsini birbirine bağlayın. Ben daima puzzle birleştiririm. Bu da idrakımı çok şükür yükseltti. Yani dualite olmaksızın hareket olamaz, hareket olmadan madde varlık meydana gelemez ve sonuç olarak değişik madde formu bildiğiniz gibi enerji üretemez. Madde varlık sebebi bir ruha hizmet etmektir dedik. Madde hareket ettiğinde ruha hizmet eder. Bu hareketi yapabilmesi ise ruhtan gelen bir takım etkilerle olur. Ancak bu etkilerin gelmesi de yüksek genel prensip yasalarına uygun olmalıdır. Uygundur da daima. Birbirine bağlayın. İşte bu etkileri ruha işleten bu yasaların uygulama birimi bağlı olduğumuz yüksek benliktir. Allah Allah. Güzel bir şey. Yüksek benlik bizim adımıza daha üst prensip yasa uygulayıcılarına akit verir. Onlar da daha üst gruplara, bu hiyerarşi yukarıya en üst katmana kadar çıkar. Yüksek benliğin de üssü var biliyorsunuz. Bunların tamamı nötr dengeyi koruyan, dualiteyi işleten yasalar ve yasaların birliği program katıdır.
Katlarıdır. Bunların da birliğidir deyin. Yani doğum esmalarınızı veren ve daima yaşamınız boyunca sizi güvenli alanda tutup yaşamanızı sağlayan yüksek benliğiniz aslında bu yasalar birliğinin bir görevlisi olarak, temsilcisi olarak yaratımınızdan sorumludur. Ve her bir enkarnasyonunu sonuna kadar izler, denetler, sonra da alır sorguya. Öldükten sonra da bu bedenin tüm özellikleri saklı kalmak suretiyle ruhunuz yine anti evrende olan, yani dünyanın spatyumunda madde bedenin yaşadıklarının, deneyimlerinin alınan derslerin sorgulamasına çekilir. Ama bakın spatyumda tekamül olmuyor. Yani e, ruhlar aleminin olduğu yerde ruh tekamülünü yapamıyor, maddeye ihtiyacı var, matrikse ihtiyacı var. O yüzden bu mekanlar yaratılmış. Mekandan kastımız ayrıca bizim bedenlerimiz de mekan, birer matrix. En ince biriminiz de matrix. Ruh her yere hareket veriyor. Tüm uzuvlarınıza, hücrelerinize akan kanınız dahil. Demek ki virüs de bir etki altında hareket ediyormuş, öyle mi? Nereden geliyor bu etkiler? Hangi yıldız grubundan? İki tane korona takım yıldızı var. Biri güneye, biri kuzeye bakıyor. Astroloji videomu açıp dinleyin. Yıldızlar, gezegenler nasıl etki eden bir takım matrix planlama bölgeleriymiş. Dünyada da var bunlardan. Bizim boyutumuzda değiller. Ama bizim boyutumuzu etkiliyorlar, yönetiyorlar. Konumuza devam edelim. Önemli olan ruhun tekamülüdür. Bu da derslerin madde beden tarafından ne kadar iyi tatmin derecesinde alınıp uygulamaya sokulmasıyla alakalıdır. Spatyum ruh tarafında yani anti tarafta olduğu için oranın sakinleri de ruh kapsamında varlıklar olup orada sadece sonuçlar çıkarılır. Ve yine oraya özgü gerçeklikte isterseniz buna sanal deyin, cennet cehennemlerde ruhun alamadığı derslere mutmain yani tatmin olması, bir sonuç çıkarması beklenir. Eğer alamazsa tekrar aynı dersleri almak üzere başka bir beden tutması için yaratım gerçekleşir.
İşte diyorlar ki ruh transformasyonu Mısırlılar zamanında, Atlantis zamanında da biliniyordu. Olabilir. Üst yoğunluk, boyut kapsamında bakarsanız işe olabilir. Bu tür laboratuvarlar var. Sirius bölgesinde bir takım gezegenlerde bunları da anlattık. Ee, bu e, Bill Gates denilen arkadaşlar, yani neyse isim verdim artık ama işte konuşuluyor. Bilemiyorum. Bu virüsü nasıl üretildi acaba bu virüs? Nasıl ezoterik bilgiler konuldu? Sonra da aşıları mı yapıldı da? Yaşarsak görürüz ya da siz görürsünüz işin aslını. Ama bunlar hep birbirine bağlı. Yani bir form üretilir. Bir noktadan sonra o form ruh tutabilecek hale gelir. Ya da ruh o formu tutabilecek şekilde programlanır. Hani yapay zekanın bilinçlenmesi, ruh tutması olayı deniyor ya. Biliniz ki tüm formlar ruh tutabilir. Hiç zor bir olay değil. Bir ara bahsetmiştik yazılarda. Devam edelim. Eğer aldıysa bu sefer bir ilerisi dersleri alması için farklı bir programla farklı bir beden tutması gerçekleşir. Kader konusunda bu doğum esmalarıyla nasıl kader programı şekillendiği ve ne etkiler aldığını anlatmıştım. Tekrar konumuza gelirsek kutbiyet yasasına göre ruhun maddeyi tutması ve denge noktası ile prensipleri aktarması ve değer farklanması ile hareket oluşturarak gelen her etkiyle maddenin farklı madde formu yani enerji üretmeye başlaması gerekmektedir. Yani kutbiyete göre tepkiye göre etki olmaktadır. Varlık yani ruh, akıl, beden birimi bir dualite formudur. Eksiklerine göre istekleri olur ve kendindeki prensip yasalara, özelliklere göre, doğum esmalarına göre, daha doğrusu fıtratına göre seçimler yaparak kaderini şekillendirir. Hareket ederken, enerjiyi üretirken de diğer değer farklanması yaşayan akıl, ruh, beden formlarından da yani çevrenizden de etkiler alır. Bu da seçimlerini etkiler.
Diğer bir unsur da genetik karmasıdır. Ve bu karmanın bir tortusu madde bedeninde varlığa gelir. Ve ruh bedene hareket verirken bu karmatik etkiler de deneyimlerini tetikler. Karmalara yüklenen düşünceler, eylemler hep maddesel kalıplardır. Ve spatyumda ruhun ihtiyacına göre genetik aile seçilir. Genelde ruh aileleri birlikte yaşadıklarından sonraki yaşamlarda roller değişir, genetik karma devam ettirilir. En sonunda bunu tekrarlı, detaylı anlatacağım bir akışla. Ruhlara yansıtıcı olarak madde bedenin tüm özellikleri işlendiği için U F O'ların kaçırmalarında hep ruh uzantıları alınır. Bedenden alınır ve tekrar gemilerinde veya gezegenlerinde yeniden maddeleştirilir, üstlerinde işlem yapılır. Zaman yolculuğunda da mutlaka bu ruhların yurdu olan anti evrene girilir ve sonra tekrar ışık evrene girilir. Çünkü anti evrende zaman bizim mekanımız gibi burada ışık evrende ise zamanımız anti evrenin mekanı gibidir. Tam ters yani. Yani anti evrene girdiklerinde istedikleri zaman kapılarından istedikleri zaman aralıklarına girerler. Burada bir e, örnekleme, Kehf sakinleri, e, bunu da yeni yeni açtım ama inşallah aktarmak nasip olur. Kehf sakinleri aslında zaman yolculuğu yaşatılan ve hangi türün daha iyi zamanı saydığını belirleme yaptıkları bir laboratuvar çalışmasıdır. Mağarada boyutlar arası zaman yolculuğu yapılan bir çalışma alanı kurulmuş. Bu sakinler de aslında farklı boyutsallığa sahip iki ayrı tür. Düşünün bakalım ben ne dedim. Bu konuya girmeden devam edelim. Ruh maddede sonsuz yolculuğuna devam eder. Bu da ihtiyaçları bitene kadar olur. Kainatlarda bizim evrenimizde örneğin yedi yoğunluk katmanı, yedi göksel kat ve bunların içinde bize sonsuz gibi gelebilecek paralel boyutlar vardır. Bu boyutlarda ruhlar ihtiyaçlarına göre tekamül ederek yükselirler. Yani ruh ilksel maddeden, amorftan çıkıp ki bu çok dağınık, çok uzun, çok kararsız, sonsuz karanlık dönemidir. Ve ruhların en zorlandıkları bölgedir. Sonraki birinci yoğunluk mineral madde yapılarına tutunmaya çalışırlar. Birinci yoğunluktan önceki hali foton yazılarımda kararsız parçacık ve dalga yapılarında anlatmıştım.
Kitaptan açıp okuyun. Birinci yoğunlukta bulunduğu, bağlandığı gezegene göre bir mineral yapıdan taş toprak formundan sonra ilk basit bitki nebat formlarına geçiş yapar. Burada da çok uzun bir süre ikinci yoğunluk katmanında ilerlerken bitkiden böcek, böcekten hayvana geçiş yapar. Bu da ruhun tekamülünün bir safhasıdır. İkinci yoğunlukta en son hayvan realitesinin ruha verdiği tekamül avantajlarının sonuna geldiğinde üçüncü yoğunluk bilincinin olduğu insan bedenlerine ruh geçiş yapar. Ancak her gezegende insan formunun üç B olmadığını anlatmıştık. Bu bizim güneş logosumuzun bölgesel programcının dünyamız için seçtiği beden türü bizdeki. Başka dünyalarda üç B bedenleri insan yerine bitkinin veya çeşitli hayvanların evrimleşmiş halleri olabilir. Üçüncü yoğunluk insanında ruhun alacağı dersler yine ilk beşer insandan başlayarak insanı kamil bilinç seviyesindeki insana gelene kadar sayısız enkarnasyon geçirecektir. Dersler üç B için bittiğinde ruh dördüncü yoğunluk bedenlerinde deneyim yapmak üzere boyut atlar veya artık dört B'ye uygun beden oluşumuna etki eder. dört B videosunda özelliklerini detaylı anlattım bunu da. Kutbiyet sistemi beşinci yoğunluk sonunda biter. Kutbiyetsiz ışık formlara tutunan ruhlar sadece dengede, nötrde ilahi prensip yasaları sürekli işleten ve oraya bağlı ruhlardır. Bu seviyedeki bütünleşik ruh yapılarının tek dileği yedi B'ye grupları teker teker birleştirerek çıkmak, orada birlenmektir. Altılardan bahsediyorum. Bu birlenme durumu da maddenin ruhu tekamül ettirme yapıları olmalarından dolayı büyük bir ışıma ile toplanır ve patlar ve sonra tekrar yeniden form ve ruh tutmalarına yeniden amorf yapıdan, ilksel kozmik tohumlamadan sonsuz döngüye devam ederler.